Çok çalışkan sekizler, üslü ifadeler ve ondalık gösterimleri çözümleme hakkında beş tane alıştırma yapacağız. Güzel güzel konu anlatacağız. Haydi başlayalım. Aşağıdaki verilen eşitliklerden doğru olana D, yanlış olana Y yazalım diyor. iki üzeri yedi altmış dört mü? Bir bakalım. altmış dördün çarpanlarına ayırdığımızda ikiye böl otuz iki, ikiye böl on altı, ikiye böl sekiz, ikiye böl dört, ikiye böl iki, ikiye böl bir. Zaten hepiniz ezbere biliyordunuz. iki üzeri altı idi. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz demekti. Yanlış. Eksi birin birinci kuvveti çift olduğundan dolayı artı çıkar doğru ama bir kere bir bir, bir kere bir bir der dururuz ve sonucumuz yine bir çıkar. bin değil. Yanlış. beşin eksi ikinci kuvveti şu demektir. bir bölü yirmi beş. Yukarının eksi olması sadece ters çevirmeye yarar. Ama şuradaki eksi olmaz. Yani bu da yanlış. Parantez olmadığı için bu eksi buraya otomatik geçer. Bak burada doğru başlamışlar. Şimdi biz şuraya odaklanalım. on üzeri eksi iki ne demektir? onun karesi yüzdür. Ters çevirince de bir bölü yüz olur. Yani bu doğru yapmış. Beşinci soruda da yanlışlık var. Bütün sayılar sıfırıncı kuvveti bir kere birdir. Burası beş değil bir olacak. Hatta şuradaki eksiyi de buraya başa yazacağız. Eksi bir olacak. Çünkü parantez yok. Parantez olup da şöyle olsaydı örneğin beş üzeri sıfır, o zaman artı bir olurdu. Çünkü sıfır çift. Ama parantez olmadığı için eksi bir oldu. Yani bu da yanlış. Yukarıda verilenlere göre A artı B işleminin sonucu kaçtır? Şimdi A'ya bir bakalım. iki üzeri eksi dört diyor. Tabanım pozitif ama üstüm negatif. Üstüm negatif olması ters çevireceğim manasına gelir. ikinin dördüncü kuvveti on altıdır. Ters çevirirsem bir bölü on altı yapar. Geldik buraya. Yine tabanım pozitif. dördün karesi ne? O da on altı. Ama bunun da üstü negatif. Bu da bir bölü on altı yapar. bir bölü on altı artı bir bölü on altı. Toplarsam iki bölü on altı. Onu da sadeleştirirsem bir bölü sekiz. ikiye böldüm yani. Cevabım Ceyhan'dır. Yukarıda bir ondalık gösterimin çözümlenmiş hali verilmiş. Şunu alalım, biz kendimiz çözümleyelim, ondan sonra karşılaştıralım. Şimdi ne diyor orada? on sekiz. Yani bir çarpı on artı sekiz çarpı onun sıfırıncı kuvveti. Şu onun birinci kuvveti yazayım. onun sıfırıncı kuvveti niye dedim? birdir. Birler basamağı olduğu için. Şimdi virgülden sonralara bakacağız. Virgülden sonraki ikinci basamaksa ne diyorduk biz onu? on üzeri eksi iki ile çarpacağız. iki çarpı on üzeri eksi iki. Virgülden sonraki üçüncü basamaksa biz o sayıyı on üzeri eksi üç ile çarpacağız. Yani beş çarpı on üzeri eksi üç. Bakın beş çarpı on üzeri eksi üçler aynı. Buradaki x yerinde burada ne var? Eksi iki var.
Yine kendimiz yapalım. Virgülden önceki kısımlara bakalım. Burası beş yüz olduğu için onun karesiyle beşi çarpacağız demektir. Yani beş çarpı onun karesi artı. Virgülden sonraki ilk basamak onda birler basamağıydı. Yani on üzeri eksi bir ile o sayıyı çarpacaktık. beş çarpı on üzeri eksi bir artı virgülden sonraki ikinci basamakta ise o sayıyı on üzeri eksi iki ile çarpacağız. O sayı dediğimiz iki yani. ikiyi on üzeri eksi iki ile çarpacağız. Burasıyla burası aynı madem y dediğimiz şey nedir? ikidir. Çözümlenmiş hali olan sayı kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar, eksilere girmeden önceki kısım tam kısımdır. Eksiler başladığında kesirli kısımdır. Kesirli yani virgülün sağ tarafı. Burada ne varmış? Virgül. Şimdi altı kere bin. Burası ne yapar? altı bin. bin olduğunu nereden anladım? on üzeri üç bindir. onun karesi yüzdür. beş kere yüz ne yapar? beş yüz. üç kere on ne yapar? otuz. bir kere bir de bir. altı bin beş yüz otuz bir virgül. Bakın bu virgülden sonraki ilk basamak demek. O da neymiş? iki. Bu virgülden sonraki üçüncü basamak demek. O da neymiş? dokuz. Üçüncü basamak dokuzsa dokuzu buraya yazacağım. Bu ortaya hiçbir şey yazmamışlar. Biz de sıfır dedik. Adı üstünde alıştırma kısa olacak tabii. En kısa zamanda yeni bir videoyla karşınızdayız.